Sandiya, ne oldu? Ders neden erken bitti? Bir sorun mu var Sandiya?
Suraj, bugün sınıfta kötü bir şey oldu. Lakshman...
Bu durumda ikisi de bir yıl kaybedecek Sandiya. Gidelim.
Koşun, yardım edelim hadi.
Koşun, yardım edelim.
Çabuk kaldıralım onları.
Hadi çabuk çabuk. Onları kaldıralım, kenara kaldıralım hadi.
Bayan hadi yardım edin.
İyisin değil mi? Bir şey.
Yok ya.
Yavaş, yavaş hadi.
Yavaş yavaş. İyi misin? Dikkat edin.
Bayan.
Suraj! Suraj! Suraj!
Sandiya, sen iyi misin Sandiya? Bir şeyin yok öyle değil mi?
Hayır, ben iyiyim Suraj. Sen iyi misin? Yaralandın mı?
Ben iyiyim.
Geçmiş olsun kardeş. Birkaç saat önce bir petrol tankeri geçmişti. Yağ sızdırdığını gördük, bağırdık ama sesimizi duyuramadık. O hızla çekip gitti. Yüce Tanrı'ya sonsuz şükürler olsun, kötü bir kaza geçirdiniz. Ama kötü bir şey olmadı.
Belediyeyi arayıp haber vermiştik ama kimse gelmedi. Tam bir sorumsuzluk. İnsanın zerre kadar değeri yok.
Bakın, bu böyle olmaz. Örtmemiz gerek. Mesela talaşla. Yoksa başka kazalar da olabilir.
Bu doğru. Talaş ya da toprakla örtebiliriz. Böylece çok kısa zamanda kurumasını sağlayabiliriz. Bu kadarını bile akıl edemedik. Boşuna yardım beklemişiz. Hadi hemen bir şeyler yapalım arkadaşlar. Hadi toprakla üstünü örtelim. Süpürgeleri de alın.
Suraj, eminsin değil mi?
Evet Sandiya, ben iyiyim. Tanrı'ya sonsuz şükürler olsun. İkimize de bir şey olmadı. Bak.
Buyurun, su için.
Giy bunları.
Ne oldu Suraj? Motosiklet çalışmıyor mu?
Hayır Sandiya. Görünüşe göre buji kırılmış. Bu halde çalışmaz. Ama sen merak etme. Pushkar'a bir taksiyle döneriz. Motosikleti ben yarın gelir alırım.
Ne oldu burada kardeş?
Yerdeki yağ sızıntısı yüzünden arkadaşlar kaza yaptı. Ama Yüce Tanrı'ya şükürler olsun ki gençlere bir şey olmadı. Bakın, iyi görünüyorlar.
Kardeş, iyisiniz değil mi?
Evet, sağ ol kardeş, biz iyiyiz.
Nereye gittiğinizi sorabilir miyim?
Biz Puskar'a gidiyorduk.
Ben de Puskar'a gidiyorum. Benimle gelin, sizi ben götüreyim.
Sağ ol kardeş ama zahmet etmene gerek yok. Taksi çağırıp eve gideriz.
Bu geç saatte taksi bulmak çok zordur kardeş. Ben de zaten Puskar'a gidiyorum. Sizi gideceğiniz yere bırakırım.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Buyurun, gidelim.
Tamam.
Buyurun. Geçin.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Mesele ne? Konuşmak istemiyor musun? Aa, sadece dinlemek istiyorsun. Peki, tamam.
Sandiya, buraya gel. Otur. Sandiya, sen yaralısın. Ben merhem getireyim.
Hayır Suraj.
Bekle.
Dirseğin kötü durumda Sandiya. Yarayı güzel temizleyelim. Ben gidip sıcak su getireyim.
Hayır Suraj, buna gerek yok.
Neden?
Zaten o kadar acımıyor. Ben iyiyim.
Sandiya bu yara nasıl acımıyor olabilir? Çok kötü görünüyor. Sandiya bak, yaranın etrafı şişti bile. Henüz sıcak olduğu için bu yüzden hissetmiyorsun. Soğuduğu zaman ağrı yapacak, bu kesin. Ben sıcak su torbası getireyim.
Hayır Suraj. Sıcak su torbası annemin odasında. Gecenin bu vakti annemin odasına girersen bunu ona izah edemezsin. Üstelik annem başımıza gelenleri öğrenir ve... Neyse, sen beni merak etme.
Tamam Sandiya. Aslında sen haklısın.
Merak etme sen. Ben hemen bir ağrı kesici alırım. Sen de bir tane al. Sabaha kadar ikimizin de bir şeyi kalmaz. Dur, ben gidip getireyim.
Sandiya dinle. Ben gidip ballı süt yapayım, tamam mı? Sen buradan ayrılma. Hemen döneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.